Decuyanesla Cadillac. Kardeşim siz normal arabayı binmez misiniz ya? Ha? Normal bir araba sürmüyorsunuz mu siz yani? Hep böyle şey mi yani? İspanya sokaklarında böyle bunlarla mı geziyorsunuz böyle? Bu ne oğlum? Bak gene bak bak. Bluetooth'la şeyi bağlamış herif. Gördün mü arabanın üstüne? Şuna baksana bir bak. Yeni nesil teknoloji arkadaşlar bunlar. Şu böyle çakalların altında mıknatıs var burada, tamam mı? O da buradan şey yapıyor. Bunu böyle havada tutuyor yani. İlginç değişik değişik arabalar. Satılık mı bu? Bu nasıl logo oğlum? Carlos. Bu ne la? Şunu şöyle alacaksın, şöyle siyah gri desenleri çakacaksın şuna. Ama bu araba da çok fazla basılamıyor biliyor musun? O yüzden. Çok şey değil yani. Yok mu normal arabanız hiç? Decuyanesla Cadillac. Ne demek o? Sövdü mü acaba? Sövmemiştir herhalde ya.